Süleyman Soylu'yu rezil eden soru. Erdoğan'a neden aptal olma dendi? A K P'nin seçimleri kazanacağını iddia eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Amerika'nın da diz çökeceğini belirtirken Turhan Çömez'den kendisine sert bir karşılık geldi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İzmit Milli İrade Meydanı'nda, Erdoğan'ın katılımıyla düzenlenen toplu açılış töreninde yaptığı konuşmada önümüzdeki seçimleri A K P'nin kazanacağını iddia ederken, iki bin yirmi üçte o seçimin akşamı, bugün Amerika'dan, Avrupa'dan Tayyip Erdoğan'a çelme takmaya çalışanlar Allah biliyor ki içimizi, o akşam Tayyip Erdoğan'ın önünde diz çökecekler, ifadesini kullandı. Bu sözlerin üzerine eski A K P milletvekili Turhan Çömez İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yüzünü kızartacak bir paylaşım gerçekleştirdi. A B D Başkanı Donald Trump'ın Türkiye'nin Barış Pınarı Harekatı'nı başlattığı gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yazdığı mektubu Soylu'ya hatırlatan Çömez, hazır diz çökmüşken, Trump'ın mektubunu da soruver sana zahmet, bakalım neden Erdoğan'a, aptal olma, demişler diye yazdı. Ne olmuştu? Türkiye'nin Barış Pınarı Harekatı'nı başlattığı gün A B D Başkanı Donald Trump'ın Trump'ın dokuz Ekim tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazdığı ortaya çıkmıştı. Söz konusu mektuba göre Trump, Erdoğan'a, sen binlerce kişinin katledilmesinden, ben de Türk ekonomisinin yok edilmesinden sorumlu olmak istemem. Gel anlaşalım. Sert bir adam olma. Aptal olma, cümlelerini kurduğu iddia edildi.